Sübhanallah ve hamdi estağfirullah etûbü ileyh. Bir adam derse, sabahın tesbihlerinde var. Yüz kere. Bu dediği gibi melekler alır kapar, sonra arşa onu takar. Hangi günahı yaparsa yapsın, Allah'a ortak koşmadıkça, şirke düşmedikçe, mürtet olmadıkça, kafirlik yapmadıkça bu mühür çözülmez. Allah'a kavuştuğunda mühür o zaman açılır. Yani sevabı bozulmayıp hiçbir günahın sildiremeyeceği bir zikirdir. Bu Sübhanallah bihamdihi estağfirullah'e ve etûbü ileyh. Çok büyük bir zikirdir. yetmiş altıncı sayfanın sonunda yüz kere söylersen çok da, ama bir kere bile söylesen mühürlü olarak alınır, yazılır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bak ben bunu yapıyorum işte. Şimdi bunlardan da bir kısmını yapıyorum. Ama bunu ben nereden duydum? Bu hadisi nereden öğrendim diye hatırlamıyordum. Bunu yazarken demek görmüştüm onu. Ebu Said radıyallahu anh buyuruyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Günahınız var mı günahınız? Dertleriniz var mı? Bütün dertlerinizin günahlarınızdan sebep olduğunu biliyor musunuz? Mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum. Ne bela geldiyse başınıza ellerinizin kazandığı günahlar yüzünden. Ayet bu. Şimdi o zaman bizim şeyimiz ne, reçetemiz? Günahları affettirme meselesi. Dertler de öyle gidecek çünkü. Her kim diyor secdedeyken selâs merrat, üç kere. Ben bunu yapıyorum ara sıra. Yani normal namaz kıldırırken falan yapamaz tabii vakit. Arkada cemaat olursa da kendin kılarken nafilelerde falan. Hele ki gece namazında yapsan. Her kim secdede üç kere Rabbiğfirli, Rabbiğfirli, Rabbiğfirli. Secde kulun Rabbine manen en yakın olduğu noktada Ya Rab beni affet, Ya Rab beni mağfiret et, Ya Rab günahlarımı affet derse lem yarfa hattâ yagfirallahu lehu. Allah onun günahlarını bağışlamadan o adam kafasını secdeden kaldırmaz. Ne kadar güzel hadisler yazmış Maul Aynen Hazretleri, değil mi? Dualarım kitabında bir dua var. Zannederim dualarım kitabında yazdım. Günlük geceliğe dahil olmadığı halde sırf onu yazdım orada. Neden? Çünkü Allah ehsine akıbetena fil umur külliha. Bir de cennet istemeyi Ramazan'da çok yapın. Cehennemden çok sığının. Bak Ramazan birkaç gece kaldı. Birkaç gün kaldı. Eski derginin yani Haziran sayısının seksen dokuzuncu sayfanın başında. İstiğfar orada. Cennet istemek orada. Cehennemden sığınmak orada. Kelime-i şehadet orada. Bu dördünü çok yapın. Bu vasiyet. Son günlerdeyiz. Devamlı bunu yapın. O seksen dokuzun başında. Cenneti çok isteyin. Üç kere cennet istese cennet dile geliyor. Ya Rabbi bunu bana nasip et. Tirmizi hadisi bu ya. Tirmizi. Sahih.
Üç kere cehennemden sığınsa, Ya Rabbi cehennem dile geliyor. Ya Rabbi bunu benden azat eyle. Uzak eyle. Bu cennet isteme duası çok yapın. Beşinci madde. Bir de akıbetinizin hayır olması için. Bulursak e, size şey edelim, dualarımdan sayfasını. Cep dualarımda da olmalı. Allah ve ahsin akıbetena fil umur kulliha. Bu dua ile efendim bu dersi de bitirelim. Bu duanın Arapçasını da ezberleyin. Hadis-i şerif buyuruyor. Men lezime azet dua mate kable en yusibehu cehtü minel bela. Evde hızcünde olabilir. Yani kim bu duaya devam eder? Ben beş vakit namazdan sonra bir kere terk etmiyorum. Kim bu duaya devam eder? Dünyada başına bela gelmeden, ahirette rezil rüsvay olmadan, musibetlere düçar kalmadan ölmek nasip olur. Dünya ahiret rezilliğinden kurtulur. Bu duayı ihmal etmeyin. Duaların kitabından sayfası bulursanız arkadaşlar Facebook'ta da sitede de atsınlar. Diğer şeylerde de altta da yazsınlar. Efendim Allah'ım ey Allah ehsin akıbetena, iş akıbetlerimizi güzel eyle. Akıbet neticemizi fil umur kulle, bütün işlerimizde, evliliğimizde, doğmamızda, doğurmamızda, ticaretimizde, ziraatimizde, duamızda, namazımızda, dünyamızda, ahiretimizde. Her işlerde akıbetlerimizi güzel eyle. Ve cirnâ min hızid dünya azâbil âhire. Dünyanın rusvaylığından, ahiretin azabından bizi muhafaza eyle. Cep kitabında da, dualarımda da var. Bu dua ile amin diyelim.